Merhaba arkadaşlar. Rabia teyze de bu sefer e, sökmeli bere yapacağız. E, kahve çekirdeği, kahve çatlağı da denilen modelle modelle uygulayacağım bu sökmeli bereyi. E, modelimi sonunda anlatacağım ben size detaylı bir şekilde. kırk ilmekle e, dört numara şişle örmeye başladım. Haroşa on sırası, on ilmeği haroşa. Ön arkası aynı olunca haroşa deniyor. Ben ters örüyorum önünü arkasını. on ilmek haroşa, bir ilmek daha ters örüyorum. Aralarında tersler var örgülerimin aralarında. Örneğin üç ilmek ve katlarından oluşuyor. üç ilmeğin arasına bir ilmek ters, iki ilmek ters, üç ilmek ters yapabilirdik. Ben bir ilmek ters olarak yapıyorum. Örneği daha sonra anlatacağım, anlaş, başta anlattığım gibi. Tekrar söylüyorum. on ilmek haroşa, yani ters örgü, bir ters, üç modelimiz olan model, bir ters, üç ilmek model, bir ters, üç model, öyle gidiyor. Sonuna kadar, en sonunda bir tersimiz var. Zaten ördükçe benim dediğim gibi yaptığınızda tam olacak. Bu, bunun uzunluğu aslında e, hemen hemen altmış beş diş kadar geliyor. E, bir uzunca şiş boyundan dört beş parmak daha büyük olabiliyor. Siz kendinize göre kafanızın çevresinde tutarak, şöyle sabitleyerek tutarak anlayacaksınız ne kadar olduğunu. Ben ortalamayı söylüyorum size. Şimdi bittikten sonra direkt kesmedim ben bunu. Normalde kesmemiz lazım bitti diye. Püf noktamız burada arkadaşlar. Bu on ilmeğimi ördüm. Haroşa ters diyeyim. Sonra on ilmeğimi normal ördükten sonra her zamanki gibi yaptığımız gibi bu ilmeğe gel-, ters ilmeğe geldiğimizde ilmeğimizden kaçırıyoruz. Böyle aşağı kaçırıyoruz onu. üç ilmek modelimi örüyorum. Kahve çatlağımı tekrar kaçırıyorum. üç örüyorum. Tekrar kaçırıyorum. O bir tane ters ilmeğimiz var ya, bırakıyorum böyle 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 yapıyorum daha sonra açarak iniyor aşağı kadar. Hani biz yanlışlıkla kaçırıyoruz ya, burada bilinçli kaçırıyoruz. Çok komik ama öyle. Evet, yapıyoruz, sonuna kadar geliyoruz. Burada gene üç modelimiz olan çatlağı yapıyoruz. üç ilmek. Ondan sonra e, bir ilmek kenar ilmeğimiz kalıyor. Onu artık sökmüyoruz. Dikiş de var çünkü. Bu bittikten sonra en son e, bunları bitirdik. Sökülecek kısımları, kaçırdığımız kısımları kaçırdık. Ondan sonra doğru kesme işlemini yapıyoruz. Kestim, bitirdim, buraya geldim.
Şimdi burada ters çevireyim. Başladığım kenarla, ilk başladığımla son başla, bitirdiğim kenarı, kestiğim tarafı dikiyorum. Bu daha sonra diktikten sonra böyle olacak arkadaşlar. Şöyle olacak arkası. Bu tarafı şapka, e, alnımız oluyor. Bu tarafı ensemiz olacak. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu ters tarafa çevirerek dikeceğim. Buradan ipliğimiz buradaydı. Neredeyse o taraftan başlayacağım. Evet. Şişimize geçiriyoruz. Bitirdiğimiz yer veya ayrı bir iplik alarak bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde örüyoruz. Bunu daha sonra sökeceğim tekrar. Fazla ipliğimizi. Evet. Tekrar geriye gidiyorum. E, iğne ardı dedikleri bir model. Tekrar geriye gidiyorum. Tekrar bu şekilde örüyorum. Bu şekilde gideceğim arkadaşlar. Bunları tekrar arkaya gidiyorum. Gördüğünüz gibi bir arkaya gittim ipliğimden. Bir böyle geldim. Şimdi ben bu sırayı yapacağım. Nereye kadar yapacağım? Buraya kadar öreceğim. Ay pardon, dikeceğim. Diktikten sonra diktikten sonra böyle bir teyerleme yapacağım. Bu bitecek, buraya geleceğiz. Teyerleme dediğimiz biliyorsunuzdur muhakkak ama bilmeyen arkadaşlarınız için de diyeyim. Şöyle, şöyle yapacağım. Çekeceğim bunu. Bu iplikle büz, büzmüş olacağım. Yani burası dikili ya. Şurası böyle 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 yaparak bunlar pompon gibi birleşecek. Arzu ederseniz pompon da koyabilirsiniz. Arzu ederseniz böyle de bırakabilirsiniz. Bu diktiğim yerde bu tarafa gelecek. Arkadaşlar e, modelimizi yaptık. Bitirdik örneğimizi. Aa, beğeneceğinizi umuyorum. Ben çok zevkle e, kullanıyorum. Buraya isterseniz e, sıkacağım, terleyeceğim demiştim. O şekilde yaptım, büzdüm. İsterseniz, arzu ederseniz pompon koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde model. Bakın şimdi başlıyoruz. Ben başlamıştım burada. Örneğimiz üç düz. Başlarda ters var. İki, ikişer ters koydum. Üç düz şeklinde oluyor. Ee, arkaya getirdim bakın düz olduğunu. Bir, örneğimiz şöyle başlıyor. Bir, iki, üç. Üçüncü ilmeği önümdeki iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bakın atlattım. Üç ilmeğimiz ikiye düştü bu durumda. Onun için bir düz öreceğim. Ortasına bir de arttıracağım, saracağım. Tekrar düz öreceğim. Bu şekilde, bu kadar. Bakın düz ördüm.
Bir tane arttırdım. Yani sardım. Bir daha düz örüyorum. Bu kadar. Kaydı. Ee, şimdi öne aldım. Ben bir yaptım. Siz bunu iki, üç ters yapabilirsiniz. Hani örnek daha iyi görünebilir o zaman. Bu kadar. Şimdi arkaya aldım. Düz örneğimiz var. Ee, üç tane düzümüz var. Bir, iki, üç. Ne yapıyordum? İkisinin üzerinden, önümdeki iki ilmeğin üzerinden atıyordum. Bakın görün diye yavaş yavaş yapıyorum. İki ilmeğimiz kaldı. Bir düz örüyorum. Bir sarıyorum. Bakın.
Kahve çatlağı, kahve çekirdeği modelimizde anlattık. Ee, iyi günler dilerim arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim.